Herkese selamlar. Euro iki bin yirmi için artık geri sayımdayız. Çok az bir zaman kaldı. Biz de Nesine ekibi olarak grupları tanıtmaya çalışıyoruz. Ben biraz A grubunu anlatacağım. Milli takımımızın da yer aldığı A grubunu. Milli takımımızla başlayalım dilerseniz. Ee, A milli takımımız Teknik Direktör Şenol Güneş yönetiminde gerçekten özlediğimiz, hasret kaldığımız performansları bize sergilediler. Hem genç, hem yetenekli, hem tecrübeli oyunculardan oluşan bir takımız. Zaten herkes eminim en yakından A milli takımı biliyordur. Ama şöyle belki dikkat çekecek birkaç şey söyleyebiliriz. yirmi beş maçta yalnızca üç yenilgi aldık Şenol Güneş yönetiminde. Ki belki bu Uluslar Ligi maceramız çok istediğimiz gibi gitmese de iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemelerinde gösterdiğimiz performansı aslında tüm dünya basınında da yankı uyandırdık. Özellikle Hollanda ve Norveç karşısında aldığımız sonuçlarla beraber. Ee, hakikaten şu anda Avrupa Şampiyonası'nda da yine sürprize imza atacak takım olarak gösteriliyoruz. Bunun yanında e, takımımız çok genç bir takım. Hatta Euro iki bin yirminin en genç takımı, yirmi altı yaş ortalamasının altında olduğumuzu söylememiz lazım. Biz tabii ki tecrübeli oyuncularımızdan hep bahsediyoruz. Hatta teknik direktör Şenol Güneş de bunu hep söylüyor. Genç evet ama tecrübeli oyuncuları da e, beraber bir harmoni içinde oynatmaya çalışıyorum diye. Gerçekten bunu başarmış gibi görünüyor ama e, turnuvanın en genç takımı ort- olduğumuzu söylemek lazım. Bu önemli bir detay. Çünkü uzun zamandır bu yaş ortalamalarında çok fazla mücadele edemiyorduk. Tabii ki e, yurt dışında Avrupa'nın en büyük liglerinde forma giyen oyuncularımızın performansı yine çok belirleyici olacak. E, biliyorsunuz Hakan Çalhanoğlu, e, İtalya'nın gözü Hakan Çalhanoğlu'nun üzerinde. Milan'la sözleşmesi bitti. Buradaki performansıyla beraber neler yapacağı çok merak ediliyor. Diğer taraftan e, Zeki, Burak ve Yusuf Lig birde zaten şampiyonluk yaşadılar. Cenk Tosun'un da sakatlığında Burak Yılmaz'ın özellikle hücum hattında neler yapacağı çok merak ediliyor. Bizim de tabii ki e, büyük heyecanla takip ettiğimiz bir isim olmaya devam edecek. Bizi bu sezon hakikaten gerçekten çok gururlandırdı. Tüm e, oyuncularımızın performansı. Burak da e, sık sık Fransa'da manşetleri süsledi. Bakalım Avrupa Şampiyonası onun için nasıl geçecek? E, tabii savunmaya gelince de Merih'le Çağlar'la beraber aslında orada alternatifli e, bir kadromuz olduğunu da söylemek lazım ki genelde Avrupa basınında en çok buna dikkat çekilmiş. Türkiye bölümünü de böyle kapatmak istiyorum aslında. Yıllarca savunmada hep problem yaşadık. Savunma hattımızda problemler olduğunu söyledik ama Uzun e, yıllar artık savunmada problem yaşadığımızı söylemeyeceğiz. İşte o Türk duvarını oluşturan oyuncularımızı daha uzun yıllar milli takımda izleyeceğiz gibi görünüyor. Ben milli takımımızın gruptan çıkmasını bekliyorum. Ee, ilk maçımız tabii İtalya'yla. O yüzden şöyle İtalya'ya geçelim isterim. Sadece grubun değil aslında turnuvanın da favorisi olarak gösteriliyor İtalya. Özellikle iki bin on sekiz Dünya Kupası hayal kırıklığından sonra büyük bir değişime gitti. Roberto Mancini yönetiminde de gerçekten aslında bizim takımımıza benzer özellikle hem genç hem tecrübeli oyunculardan oluşan ama e, hücum hattı özellikle çok dikkat çeken, az gol yiyen, topa sahip olan, baskı yapan ve e, rakibi bunaltan bir takım haline geldi. Tabii ki bu şampiyonaya da biraz o iki bin on sekiz Dünya Kupası'na katılamamış olmanın verdiği e, belki hırsla e, çıkacaklar ama tabii ki e, nasıl bir performans göstereceklerini bilemeyiz. Turnuvalarda bu anlamda sürprize açıktır biliyorsunuz ki geçmişte de bunlar çok yaşandı. Elemelerde maç başına üç nokta yedi gol ortalaması tutturdu. E, Mancini yönetiminde İtalya gerçekten e, iyi bir takım olduklarını söylemek lazım. Önemli de isimleri var. Tabii yine Chiellini, Bonucci, Immobile bunlar bildiğimiz tecrübeli dediğimiz e, oyuncular ama yine de e, çok önemli etki yarattıklarını söylemek lazım. İyi bir performans ortaya koyduklarını söylemek lazım. Diğer yandan genç oyuncu olarak mesela Donnarumma'yı göreceğiz İtalya milli takım kalesinde. Çok uzun yıllar sonra Buffon yerine Donnarumma olacak milli takım kalesinde. Donnarumma tabii ki genç bir isim ama çok uzun zamandır A takım seviyesinde forma giydiği için maç anlamında ve tecrübe anlamında aslında diğer takım arkadaşlarından çok da kalır yanı yok ama belki turnuva tecrübesi anlamında biraz genç diyebiliriz. İşte Chiesa, Locatelli gibi yine genç isimlerle beraber tecrübeli isimlerin neler yapacağını hep birlikte göreceğiz. Diğer yandan da İtalya için en belki de kilit oyuncu Verratti olacak diye düşünüyorum. E, çünkü Verratti'nin Paris Saint-Germain'deki performansıyla beraber aslında Mancini de benzer bir oyun oynatmaya çalıştığı için İtalya'da onun sisteminin bel kemiğini oluşturacak diye düşünüyorum. En kilit oyuncu da onu seçiyorum açıkçası. Bakalım e, açılış maçında daha milli takımımızla biliyorsunuz Roma Olimpiyat Stadyumunda oynayacaklar. E, biraz ev sahibi konumundalar ama biz sürprizleri severiz. Hele ki şöyle bir İtalya galibiyetiyle başlarsak muhteşem olur. Ama yine de e, izlemek keyif verecek. Devam edelim İsviçre ile. Yine A grubundaki diğer takım İsviçre. Aslında İsviçre genelde turnuvalara e, böyle biraz daha fazla şeyler vaat ederek katılıyor. Ama çok da fazla istediği şekilde bitiremiyor e, turnuvaları. Belki son on altı onlar için bir başarı sayılabilir diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. Ama tabii ki e, yine de Çok ileri görmelerini beklemiyorum diyebilirim açıkçası. Vladimir Petkovic yönetiminde çıkacak İsviçre, mücadele edecek Euro iki bin yirmide. Petkovic için de tabii şöyle bir durum var. Sezon sonunda sözleşmesi sona eriyor. Milli takım kariyerini devam ettirmek istiyorsa e, tabii ki buradan yine bir e, iyi bir sonuç çıkarması beklenebilir. Elemelerde aslında çok da e, güzel futbol, umut vaat eden bir futbol yoktu İsviçre'nin. Danimarka, İrlanda gibi takımlarla oynadı ama çok da fazla istenileni veremedi ama orada Şakiri'nin olmadığını söylemek lazım. Şimdi bu turnuvada Şakiri forma giyecek ve yine bence İsviçre'nin en önemli kozlarından biri olacak gibi görünüyor. Diğer yandan da Granit Xhaka tabii ki. Xhaka da e, kaptan olacak e, Euro iki bin yirmide İsviçre adına. Belki tabii ki e, oyunun iki yönünü oynamakta bilemiyoruz ne kadar başarılı olacak ama o da çok kilit rol oynayacak. Bunu da söylemek lazım. Oyunun iki yönünü de iyi oynaması gerekecek Xhaka'nın. Şakiri de biraz paslanmış olabilir ama onun performansı da yine İsviçre için belirleyici olacak diyebiliriz. E, bireysel yetenekler de var tabii ki. Ruben Vargas, Elvedi gibi ama e, kaleci Yann Sommer'in de yine dikkat çeken bir isim olduğunu ve performansının da belirleyici olabileceğini söylemek mümkün. Ara ara böyle notlarımdan da biraz e, kopya çekiyorum arkadaşlar. Çok takım, çok oyuncu var. O yüzden dersime de iyi çalıştım. Şimdi A grubunda son takım Galler. E, Galler çok değil. E, işte iki bin on altı yılına gittiğimizde Avrupa Şampiyonası'nın en güzel, en sürpriz hikayelerinden birini yazmış ve yarı finale kadar çıkmışlardı. Seyircisiyle, tribünleriyle, yaptıkları tezahüratlarla, performansla hakikaten herkesin de e, sempatisini kazanmıştı ama o görüntüsünden biraz uzak Euro iki bin yirmide. Çok da öyle büyük bir sürpriz yapabilecek halleri varmış gibi görünmüyor. Çünkü turnuva başlamadan kısa bir süre önce teknik direktör biliyorsunuz efsane e, isim Ryan Giggs'ti. Ancak sonrasında Ryan Giggs'le ilgili e, bir soruşturma başlatıldı saldırı gerekçesiyle. Çok detayı var. E, onlara çok girmeyeceğim ama e, dolayısıyla Ryan Giggs görevinden alındı. Onun yerine Robert Page geçti. Aslında Page yönetiminde hiç de fena bir performans göstermediler ama e, yani İtalya ve Türkiye'nin olduğu bir grupta, gruptan çıkmak için ancak üçüncülük şansı olduğunu düşünüyorum ben Galler'in. Yine tabii ki e, en önemli isimleri Gareth Bale olacak gibi görünüyor ki bu sezon e, gösterdiği performansla hem dikkat çekti hem de önemli galibiyetlerde rol oynamıştı. Tottenham'ın ona çok ihtiyacı olduğu zamanlarda çok sakatlandı. Real Madrid performansı hepimizin aklında. Bonservis rekoru kırarak gitmişti ama hayal kırıklığıyla aslında noktalandı Real Madrid macerası. Tottenham'da da yine sakatlıklarla boğuştu ama nispeten iyi bir sezon geçirdiğini söyleyebiliriz. O yüzden e, tıpkı Diğer takımlardaki tecrübeli isimler gibi Gareth Bale da yine e, önemli bir isim olacak Galler'in performansında. Onun atacağı goller bence biraz belirleyici olacak Galler'in göstereceği performansta ama e, yani genel olarak takım olarak iyi bir eleme dönemi geçirmiş olmalarına rağmen ben çok fazla iddialı bulamıyorum. Yine Aaron Ramsey Galler e, takım kadrosunda yer alıyor. Aslında yakından tanıdığımız iki ismin biraz götüreceği, e, diğer oyuncuların da onlara uyum sağlamasıyla beraber belki sürprize imza atabilecek bir takım olduğunu söyleyebiliriz Galler'in de. Aslında genel olarak A grubunu böyle toparlayabilirim. E, son olarak da şunu söyleyeyim. İtalya'yı grubun lideri olacağını düşünüyorum. Türkiye'nin ikinci sırada bitireceğini düşünüyorum. İsviçre Galler'den de belki Galler'i bir adım öne koyabilirim üçüncülükte. Herkese kuponlarında bol şanslar ve Euro iki bin yirmi için de iyi seyirler.